Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin ve bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarıma gönüllerinden geçirdikleri gerçekleşsin inşallah niyetleriyle kapatmaktayım. Şimdi bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Yakın geçmişte size bir yol göstermiş fincanınız ve para bağlantılı olduğunu söylüyor. Sanki daha önce gidip bir kere görüşme yapılıyor. Daha sonrasında yolun açık olduğunu söylüyor. Belki de yol bağlantılı bir iş görüşmesiydi ya da bir yola bağlı bir miras meseleniz de olabilir, ev meselenizde. Bakalım neymiş detayı. Ben şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Açarken şöyle bir pıt pıt damlaması bitmedi. O yüzden de bölmek istemedim. Ters açmış gibi olsam da evet, şu damlayan gözyaşınız. Bu da sevinçten olduğunu söylüyor. Anladığım kadarıyla bu yola bağlı olarak çıktığı için de evet bir rahatlamanız da var zaten. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Bu gözyaşı bu yola bağlı olarak çıkmış. Ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapanın kesinlikle geçmiş yaşadıklarımızın olduğuna inanan biriyim. Tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için bu açıklamayı da yapıp falıma başlıyorum. Bir S harfi görüyorum. Bir balık görüyorum ve bir Y harfi görüyorum. Şimdi bir üç kişi böyle bir karışıklık içerisinde. Hatta sizin böyle bir ikilem yaşamanız var. Bir o tarafa hak verip bir kendi dünyanızdasınız. 3 kişinin konuştuğu 5 rakamının olduğu bir konuşma yapıyorsunuz. Bunu yine geçmiş zamanda yapmışsınız. Yaklaşık şöyle 2 ay diyebileceğim bir zaman öncesini göstermiş. Ve arkadaşlar siz burada konuşulanlardan sonra kendinize bir karar alıp sanki bir gücünüze güç kattığınızı, yani yüzleştiğiniz bazı şeyler olmuş, öğrendiğiniz bazı şeyler olmuş. Bu öğrendiklerinizden sonra artık özellikle şurada önünüzde duran bir 3 kişi var. Bu kişilere karşı hani annem babam dahi olsa, sanki böyle hani şey derler ya, mezardan dedem dahi çıksa, ben gücümü elime alıyorum ve onlar için artık kendimi yıpratmayacağım. Kendimi hırpalamayacağım o kişiler için dediğiniz. Çünkü duyduklarınız biraz sizi sıkıntıya sokmuş. Siz bile ikilem yaşamışsınız. Öyle düşünün. Bunun dışında Sonrasında kendiniz adına attığınız bir adımınızı görüyorum ki bu yol bağlantılı olarak gelmiş. Yakın geçmişte yoldan gelen, bakın hatta bir resmi imzası da çıkmış burada. Bu imza belge demek, terfi demek, tayin demek. Şimdi siz de farkındasınız ki yani sizin terfi almanız ya da tayininizin çıkması çok da düz bir çizgide ilerlemeyeceğinizin siz de bilincindesiniz. Nedir? Değişim, değişiklik, karışıklık olacak elbette ki der gibisiniz. Ve bu üç kişili bir yüzleşme ortamınız olduktan sonra alınan kararınızla bu imza atılmış ve buna gözyaşı da dökmüşsünüz. Yani sorumluluğunuzun artacağını bilseniz de bir değişime gitme kararı alınmış. Bugününüze baktığımda böyle Herkül gibi görüyorum sizi. Kafanızı sadece birçok fazla düşünceyi aynı anda tasarlıyor gibi çıkmışsınız ve kafanızı böyle ellerinizle kafanızı kapatmışsınız. Ben ne yapacağım şimdi? Yani hali hazırda yüzleşme tamam. İşte hayatımdan birilerini çıkarttım tamam. Tayinim tamam. Hayatıma yön vereceğim. Peki sonra der gibisiniz. Ve bu sizin biraz vesveseli bir yapınızın olduğu anlamına geliyor. Bakın şimdi özellikle bugününüz, Eylül ve Ekim aylarınız, hatta Kasım'ın ortasına kadar 2,5 aylık sürecinizi gerçekten fazla mesai, fazla mücadele, fazla karışıklık, fazla konuşma. Siz şimdi belki insanları hayatınızdan elemek istediniz, belki çıkarttınız ve belki cezalandırmak için işte bir şekilde yüzleştiniz. Fakat şöyle ilerliyor. Çevreniz fazlalaşıyor. Yani hani böyle şimdi yaşadığımız bu süreçten dolayı yasaklar gelir. Geçen sene nasıl birçok şeyden mahrum kaldık, hasret kaldık vesaire oldu ya arkadaşlar. Size böyle sanki özel bir hızlandırılmış sosyal çevre. <laughs> Nasıl? Herkesle görüşüyorsunuz, herkesle konuşuyorsunuz. Her taşın altında siz varsınız. Çevreniz çoğalmış bir kalabalık içerisindesiniz. Anladığım kadarıyla bu geride bıraktığınız 3 kişinin size yaşatmış olduğu sıkıntılı süreci değerlendiriyorsunuz. Herkesin de bir fikri var. Sizin de kafanız şişmiş. Kafanızı böyle iki el arasına almışsınız. Ben ne yapacağım şimdi der gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Açıkçası sizi Eylül ayında birisiyle karşılıklı konuşuyorum ki o kişinin dediğinde bence dikkat edin. Yani karşınızda bir çift gibi de duruyorsunuz. Böyle çok partner gibi de yaklaşmışsınız. Fakat bu partner sadece aşk olsun diyen bir partner de değil. Sanki karı kocasınız da ya da yıllardır birbirinizi tanıyorsunuz da böyle şey modunda size bu karışıklığa dair yönlendirmek için akıl veriyor, destekliyor. Belki de çok yakın arkadaşınız da olabilir tabii. Y harfi görmekteyim, öyle söyleyeyim ikinizin ortasında.
Bu konuşmalar sonrasında bakın sizin çok daha paniklediğiniz ya da kafa karışıklığı yaşattığınız bir şey. O yüzden partnerinize dikkat edin derim. Yani daha doğrusu partnerinizi dikkate alın derim. Çünkü güzel başlangıçlara gebe fikri var. Zeki bir kişi. Erkekten gelen bir hamle var burada arkadaşlar. Yani bir erkek hamlesi var burada. Sizi yönlendirecek bir erkek olduğunu, bu erkeğin fikirlerine dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü güzel parasal başlangıçlarınız da var. Özellikle Ekim sonu gibi parasal anlamda elinizin çok daha güçlendiğini görüyorum. Bu vesvese hallerinizden kurtulup kendinizi fanus almışsınız gibi. Şey diyorsunuz bir ara, yeter deyip fanusta tutuyorsunuz kendinizi tek. Sonrasında arkadaşlar iki parçada gelecek bir paranızın olduğunu görüyorum. Ekim'in sonuna doğru bu karışıklık artık şekillenir ve Ekim'in 20'sinde mesela bir para durumunuz var ki bu parayı alıyorsunuz. Neyse ki bakın siz değil ama sizin yanınızdaki insanın çok ufku geniş olduğunu görüyorum. Erkek çok uyanık ve çok zeki ve sizi çok doğru yatırımlar için akıllı adımlar atmanıza vesile olacak. Ben sizin yanınızda olsaydım Eylül ayında konuştuğunuz o kişiye mutlaka kulak asardım. Mantıklı hamleleri olacak. Uykularınızın kaçırdığınız bir Eylül ayı sizi bekliyor. Üzülerek söylüyorum. Ama arkada, yani bu erkeği dinlerseniz daha dinlenecek olduğunuz bir sürece gireceksiniz. Uykuları kaçırdınız, artık kafanız yandı. Kendi başınızı alıp böyle bir steril alıp kendinizi fanusa sokasınız var. Ve bu dinlenme sonrasında ciddi bir arınma yaşadığınızı, Ekim ayında iki parçada paranızın geldiğini ve bu parayla ciddi anlamda kesenizin rahatladığını görüyorum. Kılıçlar var arkadaşlar. Buradaki özellikle Eylül ve Ekim ayındaki konuşmalar biraz keskin, biraz sert, biraz kırıcı, yaralayıcı sözler, birbirlerine olan öyle bir ortam düşünün ki herkes kendi adına olan haklılığını dile getirmiş, biraz yaralayıcı ama sonunda Ekim sonunda almanız gereken parayı alırsınız. Ve de şöyle bir Kasım ayına doğru baktığımda dedim ya 2,5 aylık bir mücadeleniz var sizin. Kasım'ın ortalarında artık böyle daha sinmiş, daha kabullenmiş, daha aklı salim konuşmalar yapıyor olan insanlar topluluğu şeklinde çıkıyorsunuz. Bu sizin yeni gittiğiniz iş yerinde yaşayacağınız bir durum olabilir. Hani bu patron belki müdürünüz olabilir. 2,5 aylık süreç sizin sınavınız ya da sizin iş yerinizdeki olayınız ya da aileyle alakalı miras olaylarınız olabilir. Neresinden değerlendirirseniz değerlendirin. Ekim ayında iki parçada hak ettiğiniz bir para durumunuz var. Ve Kasım ayında artık bu rutini, bu durumu, bu yaşananları sindirmiş ve bu düzen böyle devam edecek diye, yani artık devran böyle dönüyor bizde dediğiniz bir dönem olduğunu da söylüyor bana falınız. Şimdi Kasım ayına kadar önümüzdeki 2,5 aylık süreciniz maalesef sizi biraz yoracak. Fakat Kasım'ın sonunda çok rahatladığınızı görüyorum bakın. Bu konuşmalar var ya, özellikle birisi Ya birisi size şey diyeceksiniz. Yani şu insan niye bu kadar diretiyor ya? Hani böyle haklı olduğumu görse gam yemem dersiniz ya. İşte o insan size gelecek ve diyecek ki haklıymışsın. Seni dinlememekte hata ettim. Bu kadar mücadele yersizdi belki. Böyle bir depresyonda ve boynu bükük size gelip ki sizin de dimdik durduğunuz yansımış. Bir 15 rakamı var. Kasım 15 net, yani sizin Kasım ayının 15'inde sizin hayatınızdaki bu 2,5 aylık mücadelenin ödülünü alma günü diyor arkadaşlar. Yeni iş de olabilir dediğim gibi. Bakalım tabak bize neler söyleyecek. İnşallah güzel şeyler çıksın. Yani ben şimdi bu partnerinizi, sevgiliniz ise aynı şekilde devam ediyor. Kocanız ise ya da işte hani erkekten geldiği için söylüyorum eşiniz diye. Abiniz midir bilmiyorum. Yani bir ilişkiniz yoksa yok olmaya devam edecek. Bir ilişkiniz varsa da aynı düzende devam edecek. Çünkü eğer ki ilişkiniz yoksa da bak kimseyle beraber olmuyor ama ne kadar ayakları üstünde duran güçlü bir tutumum var diye konuşulacaksınız. Eğer sevgiliniz varsa da ay ne kadar da güzel birbirleriyle olan uyumları diye konuşulacaksınız. Ben de bu esnada böyle dökülen döküleceği kadar bir destekliyorum her zamanki gibi. Çünkü neden diyeceksiniz bana. A harfini görüyor musunuz? Şurada net bir A var. Şimdi arkadaşlar bu A harfindeki bir kişiyle bir konuşma haliniz var. Kollarını açmış size koşuyor. Ama etrafınız çok konuşuluyor. Yani zafer sarılması olabilir ama çok konuşulacaksınız. O yüzden diyorum ya, varsa var şeklinde, yoksa yok şeklinde. Ama özellikle şöyle bir Aralık, Ocak, Şubat. Yani Ocak, Şubat aylarında sizin hayatınızda A harfinde bir insanın size doğru koştuğunu, sizin de ona karşılık verdiğiniz ama etrafınızın çok konuşulduğunu görüyorum. Ocağa kadar bir ilişki içerisinde şu an varsa ilişkiniz devam edecek ama konuşulacaksınız. Eğer yoksa da ancak Ocak ayı gibi size koşa koşa gelecek ama konuşulacaksınız. Şimdi bu sizin parasal anlamdaki hatta itip tuttuğunuzda altında kalan utanan insan net bir şekilde ödeyemez miyim, alır mıyım, alamaz mıyım, satar mıyım, satamaz mıyım, gelir mi, gelemez mi dediğiniz bu para durumunuz neyse Kasım'dan sonra bitiyor. Ne kadar aydınlanmış hane ortasındaki kalabalık birbirleriyle konuşan kavga gürültüden ziyade anlaşmış bir insan topluluğu görmekteyim. İş tarafınız özellikle çok net bir şekilde aydınlığa giden 2-3 kişi bir konuşma halindesiniz. Gayet tepede duruyorsunuz zaten. Önünüz açık şeklinde vermiş. Şimdi etrafınız çepeçevre olmuş. Yani ben yaşamam gerekeni yaşadım. Sınırlarımı da çizdim. Kimseyi de ben hayatımda ezdirmem kendime. İyisini de çıkartmam, kötüsünü de hayatıma sokmam tutumunuz var. Yani biraz belki yaşınız daha 20'dir bilmiyorum arkadaşlar ama belki de 60. Hani bazen okuyorum yorumlarınızı 40 yaş üstü yapsanız 50 yaş üstü yapsanız da diye. Şimdi bu gördüklerim var ya, bazen insanlığın kızın yani kalbinde Ben evliyim, torun tombalam var diye bakıyorum şimdi yaşıt olarak kendimden örnek vereceğim. Yani benim aklımda kızım varsa, torunum tombalam varsa belki de onlar yansımıştır zaten aslında. Hani özellikle enerji olarak sizin yüreğinizde var olanlara hitap ediyor aslında. Dolayısıyla şahsınıza uymayan bir kısım varsa muhtemelen kızınızı düşünüyorsanız kızınızın hayatına olanlar yansımıştır da diye bakmak lazım. Yani bu yapamam gibi gördüğünüz sıkıntınız neyse bunu aşmışsınız. Eş tarafınız açık olduğunu görüyorum. Aşk tarafınız sadece konuşuluyor. Benden geçti demeyin. Ocak itibariyle size koşan bir kısmetin olduğunu, sizin de karşılık verdiğinizi görüyorum. Hanedeki kalabalık uzlaşmış olan bir kalabalık ve sınırlarını çizmiş. Ben bu çizgide yoluma devam edeceğim diyen bir siz olarak yansımışsınız falınıza arkadaşlar. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Falımın sonuna geldim. Ve de şunu söylemek istiyorum. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. 0533 035 0132 telefon numarasından WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yazarak iletişime geçebiliyorsunuz benimle. Bunun dışında sağlığımızla sınandığımız şu günlerin sonlarına geldiğimize inanmak istiyorum. Kökü kuruyacak bu illetin diye inanıyorum. Buralara kadar dinleyen güzel yüreklerinize hepinize teşekkür ederim. Bu zor günlerde birbirimize hep moral olduk, motivasyonun kaynağı sağladık birbirimize. İyi ki varsınız Buket Hanım. Çok pozitifsiniz diyorsunuz. İnanın siz de iyi ki varsınız arkadaşlar. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yolculuğuma devam etmekteyim. O yüzden benim için yorumlarınızda, eleştirileriniz de, önerileriniz de çok kıymetli. Tabii ki de kötü bir tane eleştirici tim var. İşte hani gri olsa niye siyah değil, siyah olsa beyaz olsaydı, beyaz olsa niye siyah değil diyen böyle bir hani o tarz arkadaşlarımızın artık yorumlarına gerçekten takılı kalmıyorum. Sizlerle paylaşmak da içimi rahatlatıyor. Aldığım enerjiyle de yoluma devam etmekteyim. Dünyayı iyi niyetin kurtaracak olduğuna inanıyorum ben. Sizler için de temennim tabii ki de sağlığınız yerindeyse su yolunu bulacak demeyi öğrenmiş olmalıyız. Hele hele bu süreçlerden sonra. Yarınlarımızdan umudumuzu yitirmememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar dün nelerle sınanıyorduk, bugün nelerle sınanıyoruz, yarın daha kim bilir nelerle sınanmaya devam edeceğiz. İnsanoğlu kapanan kapıları varsa açılacaktır mutlaka yenileri. Bunu bilmek önemli, buna inanmak çok önemli. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Ben sosyal hayatımda da bana yapılan kötülükler sonrasında Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim.
Bir kalpte neler varsa çevresine sadece bir insan bunları sunabilir. Dolayısıyla da bedduanın da negatif enerjisinden çok korkuyorum. Döner dolaşır sevdiğinden çıkar diyorlar. Maazallah sevdiğimin ne suçu var benim meselemde. O yüzden etme bulma dünyası, yaşattığın duyguyu yaşamadan ölmezsin. Buna inancım tam. Dolayısıyla kalbinize güzellikler ekin, etrafınızdaki insanları sadece kalbinizde olanları sunabilirsiniz. Siz siz olun. Kalbinizdeki güzellikleri çoğaltın ve her biri sizlerin olsun. 3 buket temennisiyle videomun sonuna geliyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. İnsanlar neye öfkeli, kime öfkeli, ne gereksiz diyorum. Bakıyorum böyle, aman Allah'ım, Allah herkese gerçekten başta iç huzur versin. Tabii ki de sağlık versin. O yüzden psikolojik sağlığımıza dikkat etmek önemli. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. İnsanın en büyük gardı umudu olmalı arkadaşlar. Kapanan kapılarınız varsa mutlaka açılacaktır. Son olarak da Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Kalbinize güzellikler ekin ve her biri sizlerin olsun arkadaşlar. Sabahları 10, akşamları saat 7. İki ayrı fal videosu yayına alınıyor. Bugünlük benden bu kadar. Canım sevgili izleyenler demek istiyorum. Gerçekten buraya kadar izliyorsunuz ve ben bu enerjiyi alıyorum ya. İnanın iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.